Pembe filtreli dünyamızda oyalanıp duruyoruz. Acının daniskasında bu kadınlar yaşıyor. Üç kuruş para için çektikleri ızdırap. Hani çok şeyden habersiz yaşıyoruz, değil mi?
Turpla ilgili bile ön yargılı insanlar, değil mi?
Turptan anlamayan adamdan nasıl anlasın?
Değil mi? Necmi birisini kaçırmış. Kimi? Aleyna ile değiş tokuş yapabileceği birisini. Kızım. Sebebinin ne olduğunun bir önemi yok. Nerede olursa olsun umuda, sevgiye sıkılır her kurşun.
Peki bir anda biri çıkıp seni vurabilir mi?
Yani.
İçin için çürür hayatımızın güzellikleri.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.